Selamünaleyküm arkadaşlar. Dilim bazen sürçüyor ama neyse kusura bakmayın. Daha acemiyim. Şimdi gözlükçüye gidiyoruz. Kızıma gözlük alacaktık, onu vermiştik. Oraya gidiyoruz. Oradan da ablama geçeceğiz. Öyle. Hava çok güzel burada. Güneşli, bayağı güzel. Kırşehir merkeze doğru gidiyoruz. Burada devlet hastanemiz var yan tarafta. Solda. Şurada diyaliz vardı, o kapanmış. Öyle. Ankara Caddesi burası. Neşet Ertaş Diyarı, Şirin Kırşehir. Migros. Ebebek. Muharrem Ertaş'ın anıtı var orada. Önümüzde. Gözüküyor mu?
Yok, gözükmüyor.
Çok sıcak ya. Of. Bayağı bir sıcak bugün. Kalorifer mi yakıyor yoksa?
İşte Muharrem Ertaş'ın anıtı burada. Toprak Mahsulleri Ofisi. Kokoreççi neredeymiş burada ya? Ben görmedim.
Nerede? Eski hükümet binası, yıkılan hükümet binası
Şurada bir yerde.
Hı.
yerine yapılan söyleyeyim.
Senin o şeydeymiş, karşıdaymış.
Tamam.
Kokoreç ben sevmem de. Evet. Gözlükçüye gireceğiz, kapat istersen. Gözlüğümüzü aldık. Şimdi ablama doğru gidiyoruz. Burası belediyenin önü. Belediye binasının önü.
Şu karşısı Sülükler Konağı, meşhur tarihi.
Ziraat Odası Başkanlığı. Namlı pastırmacı. <laughs> Namlı namsız polis evi.
Şurada polis evi, öğretmen evi var.
Karşımızda stadyum var.
Kırşehir Stadyumu karşımızda. Evet, böyle gidiyoruz. Kale. Kırşehir Kalesi meşhur kalemiz. Köprübaşı. Köpek var. Turpa Market. Ay. Ne ya? Nasıl trafik var öyle.
Evet, Bağbaşı yolu. Ben şurada ne yapıyorsa güzel olmuş.
Park yapmışlar, çocuk park.
Bak. Çok güzel olmuş.
Daha Tokiler.
Tokiler burada başlıyor. Toki evleri. Burası polis evi kapandı. Polis şeyiydi değil mi?
Polis Çevik Kuvvet Şube Müdürü.
Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü.
Taşındı burada.
Evet, biz ablama geldik. Balkona çıktım, oturuyorum, şöyle bir seyredelim dedik. Biraz da size Kırşehir'i şöyle göstereyim. Özleyenler vardır. Kırşehirlerden olup da izleyenler var. Özleyenler de illaki vardır. Evet, böyle. Tepeden görünüm güzel. Şu anda tabii kış olduğu için yani yeşillik yok ama böyle de bir ayrı bir güzelliği var.
Evet, şöyle içeri geçelim. Ne yaptın kız?
Köfte yaptım da pilav yapacağım şimdi.
Ha. Köfteyi bugün mü yaptın?
Hı hı.
İyi. Bu da bizim sulu köftemiz. Bu da pilav yapıyor. Altını açtın mı?
He.
İyi. Salata yaptın mı?
Yok.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Zeynep'in kanalına hoş geldiniz.
Salata yapıyorum ben.
Bizi izlemeyi unutmayın.
Ne yapıyorsun kız? Boş.
Pilav yapıyorum.
İpek de salata yapıyor. Çeyreği çok mu yaktın kız?
Biraz unuttum ya. Şeye geçince.
Bir şey olmaz ya.
Yeşilliğe çıkarayım derken. Neyse. O kadar da olur. Siz ne yaptınız, ne ettiniz?
Vallahi biz de pazara gittik.
Ben daha sizi geç gelirler diyor, biraz bekliyordum. Evet, onun için yavaştan ağır aldım.
Pazara gittik, gözlükçüye gittik, Halktan'a gittik. Markete gittik, Aygoros'a. Ondan sonra geldik. Eve geldik. Bir çamaşırımız falan vardı, onları topladık. Osman arabanın arkasını temizledi biraz. Onu çektirdi.
Şunun içine yapsam.
Yap.
Bıçak alsam şuradan bir.
Al.
Küçük bıçak mı alayım?
Büyük altta.
Ben pilavın suyunu ölçülü koyuyorum ya.
Ben ölçmem.
Ben de ölçüyorum.
2 bardağı 4 bardak.
Pek ölçüyorlar, ben ölçmem.
Ben de ölçüyorum. Ölçüyorum.
Buyurun gelin yemek yiyelim.
Buyurun yemek yiyelim.
Sulu köfte, pilav. Salata. Evet, daha sonra görüşelim.
Ama düşecek. <laughs> Ay, şunu birini alayım. Ha.
Yemeğimiz hazır. Bizlere afiyet olsun. Buyurun gelin yemek yiyelim.
Buyurun afiyet olsun. Beraber olsun. Gelin buyurun yemek yiyelim.
Ekmek de verirsen memnun kalırım.
Aha işte ekmeği unuttum.
<laughs> Ben ekmek pek yemediğim için ekmeği unutuyorum. Evet. Daha sonra görüşelim. Evet. Çayımızı içelim. Yemeğimizi yedik. Ondan sonra da yavaş yavaş yaylanırız gayrı. Giderik eve.
Olsun bağlım aman. Uzak yer mi gidersiniz bağlım.
Ne yapalım?
Ne güzel sohbet işte. Daha ne? Böyle güzel havayı nerede bulacak?
Hava güzel de ben sıcağı sevmiyorum.
Soğuğu da sevmiyor. Ne olacak? Güzel işte, ne güzel.
Adam montun oturuyor baksana.
Ona bakma o kız. O çocuk da giyer daha.
Berengi takışıyorsa.
<laughs> Gece sıcak diye bunu üşüyor. Ben bunda bir şey anlayamıyorum.
Evet, bugünlük de videomuzu sonlandıralım. Hoşça kalın diyelim.
Haydi hoşça kalın, güle güle.